İmza GAZETESİ'NİN KURULUŞU VE İLKELER. Dile kolay. Mayıs 2016 tarihinde İmza Dergisi olarak yayın hayatına başlayıp, 24 Mayıs 2017 tarihinden itibaren İmza Gazetesi olarak yayın hayatına devam eden İmza Medya, bir seneyi devriyeyi daha yaşıyor. Özellikle Zonguldak'ta atomu parçalamaktan da zor olan, gazetecinin tehdit, şantajı, ahlaksız yazı kaleme almadan ayakta kalamayacağı ön yargısını kırmak için mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Tetikçilik yaptırmak isteyenlere inat, ahlaksız yazılara muhalif olduk. Zonguldak'a ve ülkeye hizmetin tarafı olduk, gerektiğinde taraftarı olduk, kamuoyu oluşturduk, hizmeti engelleyenlere hedefe oturtup çok olduk. Bu yolda açık manevi ve maddi destek görmesek de, gazetecilik hazzını yaşadık. Zira memleketimize getirmeye vesile olduğumuz hizmetler için inanıyoruz ki dua aldık. Gerisi teferruat dedik, küsmedik, yılmadık, bugünlere geldik. Bundan sonra da aynı çizgide daha geniş kadroyla İmza Gazetesi ailesi olarak önce, kamu adına gazetecilik ilkesinden taviz vermeden kamuoyu oluşturmaya, gazetecilik yapmaya devam. Öncelikle başta Mustafa Emen abimiz ile İrem Karagöz kardeşimiz olmak üzere emeği geçen herkese ve tabii ki okuyarak ve maddi manevi destek vererek bizlerin yanında yer alan okuyucularımıza şükranlarımızı sunuyorum. Yazılarıyla bizlere güç katan Abdullah Demir, Mehmet Çelik, Ali Özdemir, Ahmet Baysan, Bülent Ertekin, Kübra Akkuş, İmza Gazetesi ailesine yaptığı ağabeylikle Orhan Akyüz'e, gençlik enerjilerini bize de yansıtan Emre Can Bayram, Sezer Sürücü, Aybüke Ünal, Yiğit Furkan Gür, Ertin Turan'a çok ama çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki var, İmza Gazetesi. Zonguldak'ta el sıkmaktan daha çok oy kazandıracak işler. Aslında seçim birçok şey için fırsat olduğu gibi Zonguldak sorunlarını çözmek için de fırsattı. Hani niyeti olana, istemesini bilene. AK Parti hükümeti EYT, emekli ve asgari ücretliye zam dahil birçok talebi karşılıksız bırakmadı ve noktayı koydu. İl bazında da talepler karşılandı, karşılanıyor. Zira Zonguldak bu süreçte TTK alım dışında bir şey istemedi veya bize duyurulmadı. Halbuki Zonguldak'a diğer yapılanlar yanında çerez niteliğindeki beklentiler talep edilse %1 milyon gerçekleşirdi. Mesela, yerleri belediye tarafından hazırlanıp Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sunulan Kozlu ve Kilimli ilçesine TOKİ lavuar alanının başlaması.
Zonguldak Havalimanı'ndan Trabzon, İzmir, Antalya'ya direkt seferlerin başlaması. Ereğli tersaneler sorunun masaya yatırılması. Daha da sayılır ama bunlar bile Zonguldak halkının gönlünü almaya yeterdi. Ve el sıkmaktan daha çok oy kazandırırdı. Zamana yaymaya gerek yok. Bir telefonluk işler. Büyük şehirler ve rekorların şehri Zonguldak. Konut fiyatlarındaki artışı sürekli gündeme getirip Kozlu ve Kilimli başta olmak üzere TOKİ istemiştik. Duyanlara, duymayanlara. Zonguldak büyük şehirleri geçerek konut fiyatlarındaki en yüksek artış olan yer konumuna geldi. Konut fiyatlarında en yüksek artış %161 ile Zonguldak'ta görüldü. Zonguldak'taki artış ise ulusal televizyon kanallarına yansıdı. Devamında ise Çankırı, Kastamonu, Sinop 159 ve Edirne, Kırklareli, Tekirdağ 155 ile yer aldı. Bu saatten sonra dar gelirli ile birlikte orta gelirlinin de Zonguldak'tan ev alabilmesi hayal oldu. Yetkili, etkililere buradan çağrımız ve sorumuz olsun. Ne duruyorsunuz?